Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynayacağız. Hesabı istiyorsanız biraz göstereyim. İki tane hesabım var bu arada. Birinde abim, birinde ben oynuyoruz. Ne yapalım? O zaman özelleştirmelerden başlayalım. Burada böyle kuantumlarımız var. Yavaş yavaş iniyorum. Neyim var mesela? AWP'nin var. Dikkat çekici olarak. AUG'um var. AK'nin var. Yani bütün silahların neredeyse hemen hemen kuantumları mevcut. Tabancasından işte ufak şeyine, çöl şahinine falan her şeyinin kuantumu neredeyse var. Terminatörü, transformu. Yavaş yavaş iniyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız. Dikkatimi çeken bir şey olursa ben söyleyeyim. Kar 98'in Terminator deseni var. Aslında birazdan silahların özelleştirilmiş hallerini de göstereceğim. Buradan sadece böyle bir kuantumlar falan bir şeyler var. Efsaneler var böyle. Hesap satılık mı diye soran olursa hesap satılık değil. Diğer hesabım da satılık değil. Bunun da videosunu değil, videoyu bunda çekeceğim, oynayacağım. Başa veya sona diğer benim öbür hesabın da şeyini çekebilirim, özelleştirmelerini falan. Ve hızlı hızlı yine böyle bir şeyler var işte arkadaşlar. Burada fazla gezmenin <laughs> alemi yok. <clears throat> Yükseltmelerde M4 full, Glock full, Kar full. Böyle geçeyim ben sırayla. Bunu dün denedim. <laughs> Video çekeceğim bugün diye denedim. Geçmedi. 3-4 kere denedim de daha da uğraşmıyorum. Geçmezse geçmesin.
Bunu dün gece bastım. Yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Siz bakarsınız. Buna bile artı basmışım ya. Hesapları abimle dönüşümlü kullanıyoruz. <clears throat> Yani o geceleri mesela ZULA oynuyor. Ben başka bir oyun oynadığımda hangisine girerse, buna girerse ben diğerine giriyorum. Diğerine girerse ben buna giriyorum. Ama iki hesap da bana aittir. Böyle gidiyor. Buradan sınırsızlara bakabilirsiniz. Slotların yeri yine değişmiş. Onları bir daha bir düzenlemem gerekecek. Özelleştirmelerimi de değiştirmiş. <clears throat> Kalabilir, bu da kalabilir. Düt düt düt. Tamam, böyle kalsın madem. Ama özelleştirmeleriyle oynarım. O biraz transform hastası. Ben de aksine fazla sevmiyorum transform'u. Güzel deseni güzel duruyor da bazen susturucusunu falan değiştiriyor. <clears throat> M4 ne önemli. Aynen dediğim gibi olmuş. Çiğtak, çiğtak. Şuna bir bakayım. Görmüşken.
Ya bunda da vıcık vıcık sesi var ya, o yüzden susturucuyla attıktan sonra böyle dönme sesi gibi bir şey. Şimdi bir maç yapalım. En sevdiğim haritayı açayım. Dolu olsun, başka buluruz. Evet, isteyelim.
Düşman görüldü. Kan iki kişi.
Karla oynamayı özlemişim ya. Karla oynayacağım ben. İyi, güzel. O arkadaş bana oynadı. Ben yeni vurdum ama.
İki kişi. Keskin nişancı.
Adam değil miymiş? Bütün silahlarla oynayacağım arkadaşlar sizin için.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Kasap. Tam kafadan.
Arkadaşlar heyecanlı.
Katil avcısı. Asist kralı.
Fazla oyun karıştırınca arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Mesela Shift'e bastım mı yavaşlatıyor. Veya CTRL'ye bastım mı şey yapıyor. Ben bazen C'ye basıyorum.
Düşman görüldü.
Değişik değişik şeyler yani. Oyunlar karıştırmamak gerekiyor. Mesela o adam orada duracak, hala duracak. Ben onu bir bomba operasyonu yapabilirim. <clears throat> Orada kalsın. Tamam. Yani geliştirmem lazım kendimi. Çünkü hiç ısınmadan ilk maçı sizinle oynuyorum. Hakkı rahmetine kavuştu. Oy. Kolsuz diyen olursa videoda VS'ye beklerim. İlk maçım benim. 5-10 maç sonra millet hack açmış diyor, hile açmış diyor.
İki kişi. Katil avcısı. Üç kişi. Kasap.
Oradan gelen beni vuracak diyecektim.
Maçı kazandın.
Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. Buradan devam ediyoruz. Bir kısmını çekmiş, bir kısmını çekmemiş.
Gladio kazandı.
Bir edit yapacağım yani sizler için. Normalde full çektim, direkt videoya atmayı düşünüyordum edit yapmadan.
Bombayı kur ve patlat.
Çünkü acemisiyim daha. Geçen de
İki kişi.
Bomba kuruldu.
Bir kişi kaldı.
alır gibime geliyor. Ama tabii ki
Gladio kazandı.
belli olmaz diyecektim. Bir kişi eksik oynuyoruz şu anda.
Bombayı kur ve patlat.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan. Bomba kuruldu. Gladio kazandı. Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıracağım. <clears throat> Videonun çekmeyen yerinde bir şey demiştim ki diğer hesabı da göstereceğim diye. 2 dakika videoyu durdurup tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, bir diğer hesapta bu. Bir tane daha var, o küçük, 27-28 level civarında. Fazla bir özelleştirmeleri falan yok. Bunda bu çarda sınırsız yok. Öbür çarda sınırsız var. Özelleştirmeleri böyle. Yani buna fazla para yatırmadım. Bunun özelleştirmeleri böyle. Silah üstünde isterseniz şey yapalım. Bakalım. M4'ümüz böyle. M3. Bunlar zaten. Şu silah seven var mı aranızda bilmiyorum. Vardır illaki de ben hiç oldum olası ısınamadım bu silah. Yani vuruş muruş olarak da değil, hani görünüş olarak. Counter Strike'da da mesela aynı şekilde ördek olarak geçiyordu bu. Orada da bir türlü sevemedim. <laughs> Mehmetçik Pro'muz var. Colt var böyle. M4. Buna hiç para yatırmıyorum arkadaşlar. Şurada ne kazanırsa, örnek veriyorum, oynadıkça kazanırsa abim işte silah hangisini almak istiyorsa onu alıyor. Onu uzatıyor. Full Terminator. Bu silah hastayım zaten. Seviyorum yani bu silahı gerçekten. Oynamayı da seviyorum bununla. Deagle'ın şeklini değiştirmiş. <laughs> Kabusun şeklini değiştirmiş.
Buna bile Vendetta çıkmış. AWP'yi oynadığım sistem genelde şöyle oluyor. Önüne grafiti. Burada da kırmızı. Kırmızı lazer. Genelde böyle oynuyorum AWP ile. Bu çarda oynadığım zaman. Yani böyle değişik değişik şeyleri var. Bu hesabı biraz para yatırdım diyeyim. Yani belki çok gelebilir. Ama yani açıldığı andan itibaren çok saçma şeylere para yatırdım. Yani bilmiyordum mesela. Atıyorum, nasıl diyeyim size. Silah artı basılacak. Örnek veriyorum. Giriyordum buraya mesela. İşte satın al. Al. Yani. Veya buradan al. Yani bu silah geçecek mesela. Çok inatçıyımdır bu konularla. İşte başarı şeyi alıyordum. Bilmem ne alıyordum. Örnek veriyorum, markette şu ZP'ler bayağı vardı bu hesapta. Bilmediğim zamanlarda, yani ilk zamanlarında bilmiyordum yani şey olarak. ZP ile ne alıyordum? ZP ile alınan bir şey vardı. M4 destesi gibi. M4'ümü fullemeye çalışıyordum. Yani şimdi M4'ün yüzüne baktığım yok neredeyse. Yani M4'ü fullemeye çalışıyordum. İşte ne bileyim, bunları fullemeye çalışıyordum. Şimdi aklım olsa mesela buna da basmam. Buna basardım. Ama Uzi'ye muzi'ye basmazdım. Ekstraları zaten yoktur. Böyle ufak tefek şeyler var. Bu oyunda en başta, ilk başladığım zaman en sevdiğim silah buydu. Hatta ilk bunu +1 yapmıştım. Oyun hani ilk şeyde veriyor ya, ödül olarak veriyor ya oynadıkça. İlk buna basmıştım. Bir günlük mü, 3 günlük mü ne vermişti. Burada <laughs> yetiyordu. Direkt buna bastım. Yani şeytan yeri ayrıdır. Ha, artılarını göstermiştim herhalde. Şöyle hızlıca bir daha göstereyim. Böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.